Citroen Elysee yedek anahtar yapımı için geldi. Müşterimizin kumandasız anahtarı vardı. Biz kumandalı anahtar yaptık. Cihazımızla kodladık. Şu an çalışır vaziyette. Bir arabayı çalıştıralım. Evet. Aracımız da çalıştı. Kumandalı anahtarımız hazır. Orijinal kumandalı Citroen C Elysee anahtarı kodlandı. Bu aracın tüm anahtarları kaybolsa da aracın yanı başında anahtar yapabiliyoruz. Arkadaş anahtar işi biliyor. Citroen Elysee anahtarı yaptık. Müşterimiz orijinal kumandalı anahtar istedi. Biz de öyle yaptık. Hazır. Arkadaş anahtar işi biliyor.